Evet sevgili oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bakalım bir yedi Eylül arasında sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Diğer burçlarda da belirttim. Ee, sizler için de belirtmek istiyorum. Sizlerden çok çok özür diliyorum. Çünkü e, videoların günleri birazcık sarktı. Zaten sesimden de anladığınız üzere bayağı bir sağlam soğuk aldım. E, o yüzden de birazcık işte ilaç tedavisiydi, oydu buydu. Videoları çekiyorum fakat işte e, yayınlanması konusunda bir takım aksaklıklar yaşadım. O yüzden tekrar tekrar sizlerden çok özür diliyorum. Sizler için <clears throat> üç tane kart çekeceğim. Hadi bakalım başlayalım sevgili oğlaklar. İlk kartımız. İlk kartımız sevgili oğlaklar, asaların ikilisi, plan yapma, seçim yapma kartıdır. Ortaklık kartı olarak da gözükür. Ve eğer bir tatil planınız varsa e, tatile gidebilirsiniz bu dönemde. Aile işiniz varsa aile işine dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem risk alabileceğiniz, seçim yapacağınız ve planlama yapacağınız bir kart. Ve evden ayrılmayı düşünen arkadaşlar için de e, evden ayrılık gözüküyor. Yani tek başına artık hayata atılmak isteyen arkadaşlar için bu dönem şanslı bir dönem sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci kartımızı seçelim. Sizler için sevgili oğlaklar. Ve bunlar çabuk gerçekleşecektir arkadaşlar. Çünkü asalar, bakın bu da asaların prensi. Asaların prensleri arkadaşlar. Zaten prensler daha önce de belirttiğim gibi ailede aslında çocuğu, gençleri veyahut öğrencileri temsil eder arkadaşlar. Ve sizde nedense asalar çıkıyor. İki kartta asa. Yani çabuk yaşanacak bir takım gelişmeler olacak hayatınızla alakalı. Ee, yani bu dönem eğer spora başlamak istiyorsanız çok e, şanslı bir başlangıç olacak arkadaşlar sizler için. Yeni bir başlangıç sizleri bekliyor arkadaşlar bu dönemde. E, fakat bu dönem arkadaşlar birazcık dikkat edin. Birazcık sabırsız olabilirsiniz bu dönemde ve e, yönünüzü bulmakta tüm olaylarda işte işle alakalı planlarınız vardır. E, hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam, zaten e, şey asalar olduğu için cevabını çabuk alacaksınız ateş grubu olduğu için. E, fakat birazcık yönünüzü bulamayabilirsiniz. Bu dönem özellikle iş konusunda veyahut e, biliyorsunuz asaların ikilisi çıkmıştı. Asaların ikisi de ateş grubu, tatili de temsil eder aslında. Bir yerlere gitmeyi de temsil eder arkadaşlar. Belki de tatil konusunda bir yönünü bulamama yaşayabilirsiniz. Oraya mı gitsem, buraya mı gitsem diye. Hadi bakalım Son kartımızı çekelim sevgili oğlaklar sizler için. Sevgili oğlaklar, sizin bu hafta her şey çok çabuk gelişecek gibi gözüküyor. Çünkü üç kartınız da ateş grubu arkadaşlar. Bu da zaten asaların yedilisi. Asaların yedilisi arkadaşlar, bu dönem azimli olacağınız bir dönem arkadaşlar. Fakat bu dönem diyor ki kontrolü elinizden bırakmayın. Ve bakın bütün problemlerin üstündesiniz arkadaşlar. Ve bu kart bize şunu işaret ediyor. Evet, problemlerin üstesinden geleceksin. Fakat problemlerin üstesinden teker teker gel lütfen der. Yani bu kart bize problemleri e, aşağı aşağı yavaş yavaş ilerle, azimli ol diyor ve e, yardım beklemeyin arkadaşlar. Tek başına savaşçı olacaksınız. Bu dönemde kesinlikle ve kesinlikle pes etmeyin sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, bir yedi Eylül arası tarot yorumum sizler için böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.